İlk konumuz 3 yıldır çalıştım. 1 milyon kullanıcım var. Hepimizin istediği ama başaramadığı şeyi başarmış. Milyon kullanıcıya ulaşmış. Elindeki şeyi de Internet Operating System olarak yayınlamış. Tıklamadan önce şunu göstereceğim. Yıllar önce de burada announce etmiştim. Siz bana 5000 tane upvote vermiştiniz. O gazla yaptım bunu diye de yazmış paylaşan kişi. Gördün mü projeyi? Beğendin mi?
Beğenmedim. Bir açıp gösterir misin? The live demosu var.
Nasıl okuyacağız bunu? Puter mı? Hani com olmayan Puter. Ben öyle anladım.
Puter. Puter.
Hani computer değil de Puter.
Almanmış. Puter.
Böyle bir şey yapmış.
Puter.
Hemen hata verdi. Bak ha, account oluştur diyor.
Evet işte account oluştur diyor. Ha, trash çıktı. Bana çıkmadı ki girdim. Dosya falan ekleyemedim. Sonra Chrome açtım yanında.
Ha işte.
Acaba Chrome olması lazım diyor. Chrome açar açmaz Safari'deki ikonlar geldi. Kıskandı falan. Biraz kaprisli. Ben bu kendi operating system'ımı yaptım. Şeylerine çok sıcak bakmıyorum. <clears throat> Oo. Oo.
Oh my god.
Oo. More var mı? Less var mı? Onlara da bak. Cat herkes de var.
Bu çok iyi oldu.
<laughs>
Java C var mı diye bakayım dedim. Which yok.
Sen çok acımasız yaklaştın. Infinite loop.
Ayda.
Hayda. Tokens is undefined.
Sen bir 3 sene daha çalış, geri gel.
Evet. Yani.
Ne yapabiliriz? Ne deneyebiliriz? True vardır herhalde. Yes deyince tıkır tıkır yes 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 demesi lazım.
C compiler var mı? GCC. C ya da C++.
Which yok ya. Which olmadığı için işim zor.
Yok.
Enteresan. Başka ne var? Notepad. Mesela şöyle yapabiliyor muyuz?
Notepad'in de AI var. Bir şey yazıyorsun, summarize et diyorsun, summarize ediyor.
Oo, Explain Like I'm 5 çok iyi. Buradan gir, bedava GPT kullan. Şimdi bir dakika, ben az önce oluşturduğum şeyi nereye oluşturdum?
Kim bilir?
Şöyle yapsak.
O root'ta.
Benim test txt'mi documents'a koyayım. Buradan file open diyeyim.
Oo.
Ben bunu oynarım bununla ben ya. Sen konuş istiyorsan.
Oo. Oyna.
Test txt.
Ya ben bu sevmiyorum böyle AI yaptık falan.
Geldi.
OS yaptık. Türkçe yazarsan özetleyemeyecek bence. Hadi bakalım. Seçemedim.
AI Magic. Seçmem gerekiyor mu? Ho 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 ho.
İyi oldu valla. İngilizce özetledi ama Türkçeyi anladı. Çok iyi.
Çünkü niye İngilizce özetledi biliyor musun?
Süper.
Şuraya verdiği prompt şey summarize it'in, yani summarize it diyor.
Hı hı. İngilizce.
Ha, translate de yapacak.
Hı hı.
O da şeyi kullanacak muhtemelen. Biliyor musun hiç Almanca? Almanca bakın. Gerçi niye İsveççe yapmadım? İsveççe anlardın. Ich denke. Şu I think. Güzel.
Susam diyor. Susamlı bir şey olarak çevirdi. Yanlış çevirdi bence.
Tabii. Bak buraya o kadar o kadar aksiyon yapmış adam. Şurada bir drop down yok. Dili kendim yazıyorum.
Evet. Ve bu AI her zaman bir afterthought değil mi zaten? Hep bir yerden. Son dakikada AI koyalım içine.
Bak nasıl İsveççe? İsveççe çok anlaşılır bir dil. Ben bile anlıyorum bak. Gör.
<laughs> İsveççe, İngilizce aynı aynı sayılır.
Niye yapamadı sence?
Bilmiyorum, İsveççesi yok herhalde.
Çok saçma bir şey deneyebilir miyim?
İskoçça'da ne?
Swedish. Capital S. Ne haber?
İnanamıyorum. Bu, gerçekten bunu bilinçli bir guess mi, tahmin mi yaptın?
Abi bu herif kocaman bir, evet.
Görkem ya şu an şöyle yazdı. Görkem bunu sevmiyor. Biz yaptık. Bence özetler. Evet, oldu yani.
Çok güzel şey yaptın ha.
Os yaptı.
Yani Türkçesini
Os yaptı. Biz yaptık olarak çevirdi yalnız.
ama o işte typo yap. Bu typo sandı, onu düzeltti kendince.
Hmm.
Peki neden capital S olunca çalıştı? Bence hiçbir şey düşünmeyip sadece bunu konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Neden capital S olunca çalıştı? Bu nedir? Bence niye biliyor musun? Kocaman bir switch case var orada. Abi yazmış.
Ha.
Şunu yazarsa şu, şunu yazarsa şu. Bence.
Hmm. Gidip kuş kakası diline çevirttirmeye çalışıp da garip şeyler çıkmasın diye.
Of. Ya open source'un çılgınlığını görmek istiyor musun şimdi?
Promptuna
Bu dediğimi test edebiliriz burada bence. Translate'i nereden bulacağız? Ama hepsi aynı repository'de olmayabilir, değil mi?
CSS transformlar çıktı.
Evet ya.
Swedish diye aradığın yoktu galiba, değil mi?
Swedish kelimesi yoktu. Benim kocaman switch case değil herhalde. Ama şurada olabilir yani, mesela başka bir kütüphane kullanıyorsa saçmalığı o yapıyor olabilir.
Hmm. In-memory caching module diyor. Pure JavaScript.
JavaScript SDK for Puter diyor.
Terminali burada. Bunun ne olduğunu kısaca anlatsak mıydık ya?
Yani Notepad'i, in bak aşağı.
Hah, geçeyim hadi. Notepad.
Aşağıda Notepad vardı.
Ha. Ya var ya, süper süper bir şey yaşanıyor şu anda. Swedish'i bir çıksa, şöyle bir switch case çıksa çok mutlu olacağım ya.
Yine çıkmadı.
Ama yok. Burada zaten bir JS, bir JavaScript var. Çok temiz çalışmış bu arada. Önce yani onu da konuşalım. Hiç öyle React kullanayım, Vue.js kullanayım.
Evet, o dikkatimi çekti. O kısmını takdir ediyorum. Sadece jQuery kullandım. O da hızlı ve battle tested olduğu için demiş.
Hayranım ben buna.
Peki. Gerçekten böyle proje bulmak zor.
Yani biliyorsun değil mi? Çok iyi bir kütüphane var Vanilla.js diye.
Neden bunu kullanmamış mı diyeceksin?
Hayır, bu tamamen baştan şimdi senle dalga geçmiş olmayayım. Şey bu. Tamamen şaka bir sayfa.
Hadi.
Olmayan bir kütüphane ama artık JavaScript o kadar gelişti ki zaten bütün özellikler var.
Ha,
Şey diyor, şuradan seç istediklerini diyor. İşte DOM istiyorum, Ajax istiyorum, Ajax. İşte array istiyorum diyorsun. 0 bytes uncompressed. 25 bytes gzipped. Bu da gzip'in şeyi. Ne seçersen seç bir şey gelmiyor yani. Bunlar standart JavaScript fonksiyonları.
çok iyiymiş ya. Peki şey de düzeldi mi? Yani JavaScript'te en büyük sorun browserlar arasındaki uyumsuzluktu. O yüzden jQuery kullanmak zorunda kalıyordun. O da düzeldi mi artık?
Çok büyük oranda düzeldi bence. Ben burada bir web programlama dersi veriyorum. Yaşlı bir insan olarak bunları anlatıyorum. Biz diyorum gençken onu oraya ortala diyordun. Firefox ortalıyordu. Internet Explorer ortalamıyordu falan. Anlatıyorum hepsini. Şey vardı, hatırlar mısın bilmiyorum. jQuery projesinin birçok browser'da nasıl görüneceğini simüle eden bir test framework'ü vardı. Sen HTML'ini, CSS'ini koyuyordun.
Asit. Asit bir şey.
Çalıştırıyordu 25 tane browser'da. İşte Mac'teki Linux, Mac'teki Safari'de, işte Mac'teki Chrome'da bilmem ne, hepsini görüyordun sonra.
Hmm,
Hiç bayağı gerek kalmadı yani. Tabii hala farklılıklar var ama core'u oturdu artık bence.
çok iyi. Artık her şeyi JavaScript'te yazabiliriz. O zaman o JavaScript'te bir işletim sistemi yazılması zamanında gelmiş demek ki.
Speed comparison. Vanilla JS. Mesela şöyle yazabiliyorsun. Eskiden bu yoktu. Buna ihtiyaç vardı. Bu gerçekten büyük bir inovasyon bu arada. Yani şu highlight ettiğim şey inanılmaz bir şeydi zamanında. Ama artık kalmadı gerek yani. Şunu yazabiliyorsun artık ve <laughs> gördüğün gibi.
Ya o getElementById çok eskiden beri var ama bir yerde çalışıyordu, bir yerde çalışmıyordu.
Ha bir de şey, pardon, ben sadece şey oldu tabii. jQuery Selector'ın class'la,
Ha, select, select.
evet, class'la da çalışması vesaire, hani tüm tamamını düşünürsen çok iyi bir inovasyondu diye onu öyle diyeyim. Tag name.
Evet.
Mesela Ajax çok güzel oluyordu gerçekten jQuery ile. Onun dışında çok zor oluyordu. Artık o da kolay. Hatta bu uzun uzun yazmış. Bir de fetch var şimdi. Fetch diye bir call var. Direkt çalıştırıyorsun. Çok iyi. Konumuza dönersek bence bunu bir özetlemek lazım. Ben çok konuşuyorum. Sen özetle istersen Görkem. Bu ne bu?
<laughs> Hala yarım saattir konuştuk, hala özetleyemedim.
Ne? Evet.
Ya operating system yaptım demiş. İçinde Notepad'i var. Belli bir SDK'sı var. Artık bunu app de yazabilirsiniz diyor. Ama okudum ben sayfasını. Nasıl kullanacağız bunu? İşte bunu bir Dropbox gibi falan kullanabilirsiniz. Dosyalarınızı koyabilirsiniz içine falan. Ben Dropbox'a koyuyorum dosyalarımı kardeşim. Burada yani operating system'a benzeyen bir şeye ihtiyacım yok. Yani Dropbox'ın en güzel yanı kendi programlarımı kullanabiliyorum şak diye. Oraya koyduğum dosyayı neden kullanamıyorum? Biraz oyuncak proje. Open source ettim. Hadi bakalım. Bir business case bulamamış. Ondan sonra open source ettim. Herkes kullansın. Çok negatif yaklaştım ya. Ben gerçekten adi bir insanım. Neden böyle oldu?
Gerçekten öylesin.
<laughs> Beni böyle salma. <laughs> Gerçekten çok. Adam arkadaşım falan olsa bir daha konuşmayacak ben.
Adam yıllarını harcamış ya. Nasıl pislik bir adamsın sen. Şöyle <laughs> olabilir bence.
Öyle. Ben elim yoruldu artık, bunu bırakacağım. Mikrofon gibi olsun diye tutuyorum yarım saattir. Ama aynı havayı vermedi.
Bence bırakmadan bir türkü söyle.
<laughs>
Peki bırak. Ne olduğunu da bilmiyorum ben onun. Neydi o, terlik falan mıydı?
Bu AirPod Max'in şeyi, iğrenç kutusu, paketi.
İnanır mısın ben de mikrofon aldığını sanmıştım.
Gerçekten
Gerçekten.
sonuna kadar tutsam belki bunlar zengin, ikisinde mikrofonu alacak parası var diye düşünecekti izleyiciler ama.
Sen şimdi bir daha tut, ben unuturum onu. <laughs> Ben bu arkadaşı biraz savunmak istiyorum. Şöyle düşünülürse, bitmiş bir product değil de bir kütüphane gibi düşünülürse hoş olabilir aslında. Yani sen bir şey yazıyorsun. Onu uzaktan bağlanıp işte remote desktop gibi ama belli kısıtlı fonksiyonlarını kullandırmak istiyorsun. O tarz şeyler de kullanılabilir bence. Dropbox deyip duruyor. O hiç aklıma yatmadı. Yani anlatırken sürekli şey diyor. Ne bu falan diye soruyor insanlar. İşte Dropbox gibi düşünün falan diyor. Bulamadım şimdi nerede dediğini de. Diyor sen de görmüşsündür.
Evet. Onu dedim ya ben de zaten.
Şurada mı diyor. Evet senden de hatırladım. Şurada galiba hemen başta şey diyor. Abi bir türlü bulamadım ayol. Heh. Dropbox falan gibi diyor. Şimdi yani en olmadığı şey Dropbox bence.
Evet.
Şimdi ben bunu kapatsam az sonra başka yerden girsem bu test txt diye yazdığım bu güzel metni bulabilecek miyim bir daha?
Bulacaksın, login olursan saklayacak.
Öyle mi? Peki ne kadar saklayacağım? Onu bilmiyordum.
İşte 500 megabayt şey veriyor, alan veriyor.
Aa, okuyanın hali başka oluyor. Sen okumuşsun. <laughs> Ben onun farkında değildim.
Okumadım da parmakladım, her tarafına bastım. Ama ya ikide bir 503 server error verdi bana. Böyle şeyler yaptı.
Evet.
Bir tane verirsin, iki tane verirsin. Üçüncü de Görkem gider. Görkem'i kaybettim.
Aa, burada da şey ya, bayağı VS Code. VS Code varmış. Şuraya tıkladım. Direkt VS Code'a benzer bir şey açıldı. Text file built-in Jupyter Notebook. Hadi bakalım. Hadi bakalım. X 3'tür. Hayda. Ne oldu? Daha X'i 3 yapamadın. Yani extension install etmeye çalışıyor. Install edebildi ama X'i 3 yapamadı. Hiç anlamadım. Çok garip şeyler var. Çok basit şeyler yok. Ben vazgeçiyorum.
Evet. Yani olmamış. Ne konsepti anladım, ne çok kalite gördüm. Puanım 1.
Tam da bir değil. Dik bir bir değil.
Evet, bu Jet Society bir dizi vardı. Orada Hasibe Hanım böyle yapıyordu.
Onu bilmiyorum. Ben daha böyle flaccid bir bir olarak anladım.
Aynen öyle. Ama genius yani.
Anladım.
Puanım 1.
Peki. Ben Puter'ı beğendim. Computer olmaya önünde daha çok yol var. 3 yıl sonra tekrar görüşürüz diyorum. 3 sene önce post etmiş. 500 upvote almış. Şimdi bir buçuk, 1500 upvote almış. Böyle böyle bir 3 sene sonra da 5000 upvote alır. Biz de o zaman takip ederiz. Popülerin köpeğiyiz.